Arkadaşlar merhaba. Aslında bu video biraz tekrar gibi olacak da ben biraz önce kayıt yapmıştım. Mikrofonun sesini kapatmışım. Hiçbir şey duyulmuyor. Yeniden çekme gereği duydum. Arabamızı çıkarttık abi şeyden, servisten, Yakup abinin oradan. Ee, benim yeni yaptığım eve getirdim. Ee, yolda gelirken biraz işte test etme şansı buldum. Bir elli kilometre falan yol geldim. Hani e, bir sıkıntı yok gibi. Sadece ön takım yeni olduğu için araba rot balansa girmesi lazım. Ee, onu yaptırmamız gerekiyor. Onun haricinde arabanın şaftında sanki bir ötme var gibi geldi bana ama bilmiyorum, belki de orijinalindeki ses öyle. Ben başka bir arabadan binip buna bindiğim için belki de bana öyle geliyor, bilmiyorum. Bu ufak tefek şeyleri var. Onları bir elden geçireceğiz. Genel durum olarak araba gayet iyi durumda. Ee, daha önceki videomda söylemiştim. İçinde eski sökülen ve yeni aldığımız malzemeler var, kullanmadığımız. Onları şimdi bizim arkadaşlara söyledim. Bir sandık yapacaklar. Garaja koyacağız. Garajda dursun. Daha sonra ben elimde, e, vaktim olduğunda elimdeydiğinde ayar çekeceğim. Şimdi arabayı zaten içeri koyamıyorum bu arada garaja. İçeride malzeme var biraz. Bir de bu garajın giriş kısmında yine iskele falan kurulu. Kar falan var. Artık bir ay falan böyle dışarıda kalacak. Ondan sonra ben bir ayar çekeceğim, içeriye koyacağım. Aslında bir önceki videoda bayağı bir şey anlattım da e, mikrofonun sesi kapalıymış. Dolayısıyla o video çöpe gidecek. Araba bu şekilde abiler yani. Uzun zamandır ben video atamıyordum size. Sebebi de bu Türkiye'de olan depremden dolayı. Herkes gibi ben de üzüldüm. Ee, o yüzden hiç arabayla ilgilenme şansım da olmadı. Arabayı da aslında daha da almayacaktım. Dün beni Yakup abi aradı. Ne zaman gelip alacaksın diye. Bugün de sekiz Mart Kadınlar Günü. Dolayısıyla tatil burası. Dedim yollar müsait olur, gideyim alayım. O var. Siyasilerin işte seçim maratonu falan. Açıkçası çok arabayla ilgilenemedim. Bilmiyorum şu an kayıtta nasıl gözüküyor araba. Ama yani gerçekte e, canlı olarak baktığınızda araba gayet güzel duruyor. Ufak tefek şeyler var. Daha önce bahsetmişimdir. İşte bu içindeki plastik aksamlarla ilgili falan. Onları bir tekrar elden geçirmem gerekiyor benim. E, Türkiye'den getireceğiz artık bir şekilde yine. Aldık dedik, almamış da olabiliriz veya onları da kaybetmiş de olabilirler. Bilmiyorum açıkçası. Şimdilik böyle. Şu arabanın içinde yine arka koltukta eski sökülen camlarımız falan var. Ee, onları da yine yedek olarak koyacağım. Ne olur olmaz. Kırılır mı olur bir tanesi. Alır hemen değiştiririz. Çünkü bu malzemenin burada hiçbir parçası yok. O yüzden en ufak bir vidası bile benim için değerli. Ha bu arada yolda gelirken bazı e, eksikleri yine gözüme çarptı. E, silecekler falan normal çalışıyor ama su kısmında, fıskiye kısmında biraz sıkıntı var. Mesela ön cam sol taraf Ee, yani içinde oturunca sağ taraf oluyor. Ee, su püskürtüyor ama sol tarafta bir sıkıntı var. Ya hortumu bağlı değil ya da donmuş. Donmuş. Donma ihtimali daha yüksek büyük ihtimalle. Su püskürtmüyor. Arka e, bagaj kapağındaki de aynı şekilde. E, onlara bir ufak tefek şeyler var. İşte elden geçireceğiz. Araba yüksek çalışıyor bu arada. E, onun bir rolanti ayarını daha sonra kendim bir elden geçireceğim. Kaput kilidi de büyük ihtimalle donmuş. Kaput şu an kapanmıyor. Ee, bu şekilde kalsın artık, havalar ısındığında veya garaja koyduğumda garajın içerisinde sıcak. Orada kendim yavaş yavaş bakarım bunlara. Açık kaputla geldim. Bir sıkıntı olmadı. Yani şöyle yaklaşık yüz on kilometre falan çıktım hıza. Ee, direksiyon haricinde, rot haricinde bir sıkıntı görmedim arabada. Bir de frenleri falan yeni. E, galiba balatalar sıkıyor şu an. Yolda gelirken biraz koku yaptı. Bir de frenlerde de sanki biraz bir ayar yapılması gerekiyor. Hava var gibi geldi bana. Bazen tutuyor, bazen tutmuyor, boşalıveriyor. Bunlar artık benim elimden gelen şeyler zaten. Onları kendim artık yavaş yavaş vaktim oldukça toparlayıp buralarda yapacağım. Jant lastikle ilgili daha önce belki söylemişimdir. Yine söyleyeyim. Ee, jantlar bizim istediğimiz gibi doğru. C M S kırk, C M S kırk on dört inç. Ama lastik seçimini sanki biraz yanlış yapmışız. Araba o yüzden biraz sırtarıyor. Onları beraber çekeceğiz. Bu arada yollar karbuz. Ben inat ettim. Yazlık lastiklerle çıktım yola. Yakup abi de çok uyardı. Çekici çağır, arabayı çekiciyle götür diye. <sighs> Dedim bir şey olmaz, gideriz. Çıktım açıkçası yola. Ha, biraz kaydık maydık, kaldık maldık bazen yolda da geldik. Çünkü amacım şeydi, arabayı test etmekti. Ee, böyle üç beş kilometre yol gidince arabanın şeyini anlayamıyorsunuz. Aşağı yukarı bir elli kilometre yol geldim. Bayağı bir test etme şansım oldu. Direksiyonumuzu biliyorsunuz yanlış geldi. Daha direksiyon normal post direksiyon da göbekte bir sıkıntı var. Göbekleri farklı oluyormuş bazı modellerde. Yılında daha doğrusu. Ee, elimde bir direksiyon var aslında. Bir bakacağım, onun göbeği uyarsa onu takabilirim. Mercedes için aldığım daha önce bir direksiyon vardı. Güzel spor bir direksiyon. Buna da gayet güzel şık olur aslında. Bir bakacağım, belki buna takabilirim. Şimdilik durum böyle. Bu arada evimizin de dışındaki iskelelerin bir kısmı söküldü. Ben bir önceki videoda size göstermiştim. Orada iskeleler falan duruyordu. Çok şey değildi, gözükmüyordu. Şu an şuradan şöyle gösterecek olursam daha eksiklerimiz var. Bu izolasyonda gördüğünüz yerlerin taşları şu an yok elimizde. Onlar gelecek, siyah taş. Daha sonra işte bunların e, parlatma işleri yapılacak. En sonunda dışından e, su kuruması için lak vurulacak. Lakı da büyük ihtimalle artı yirmi yirmi beş derecelere geldiğimizde vuracağız. Şu an çünkü soğuk. Vuracağımız lak bir işe yaramayacak. E, Mercedes'imiz orada yatıyor. Diğer Lada'mız orada yatıyor. Buralar bu şekilde.
Bu da bizim araçlardan bir tanesi. Beni bekliyorlar açıkçası. Ben de şu videoyu birazdan sonlandırırım. Beraber gideriz. Beni eve bırakacaklar. Ben bu arabayı alıp buraya direkt geldim. Kendi günlük kullandığım <sighs> araba evde, garajda. O yüzden çocuklar bırakacaklar beni. Hava burada soğuk arkadaşlar, dediğim gibi. Yani çok soğuk değil şu an. dört beş derece civarı eksi ama geceleri on iki on üç dereceye çıkıyor. Rüzgar var bizim bulunduğumuz bölgede. Bir de hala karı görüyorsunuz. Yani bu karın kalkması zaman alacak. bir iki ay sürer. Kar kalktığında kötü oluyor. Gerçi yağmur, çamur, her taraf pis oluyor. Ee, o yüzden memleketinizin kıymetini bilin. Bizim memleketimiz cennet. Öyle bir memleket, öyle bir ülke herkese kısmet olmaz. Havası olsun, insan olsun, konum olsun. Gerçekten güzel topraklarda yaşıyoruz. Neyse arkadaşlar, ben bizim çocukları daha fazla bekletmeyip zaten elim de dondu, buz tuttu. Videoyu burada sonlandırayım. Eve geldim de parça parça arabada bir şeyler yaparsam yine size bilgi veririm. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.